Arkadaşlar bugün hardcore serimde sizlerle beraberiz. Bir dışarı çıkalım ya. Arkadaşlar kesinlikle önceden kurdum ben bunu. Videosunu çekmemiştim. Ay sen buradan gideceksin. Sen buradan gideceksin. Sen gideceksin. Aa, neden kavga ediyorsunuz? Sana mı soracağız kardeşim? Bana soracaksınız. Ben burayı öğrettim. Ben ürettim buraları, Allah Allah. Ay gol nasıl? Git başımdan. Tövbe estağfurullah. Neyse. Oğlum bağırdım sanki biraz. Ne? Aa. Hmm. Arkadaşlar sanırım biraz kavgalı köy. Oğlum sen. Tövbe estağfurullah. Lan niye kavga ediyorlarsa artık. Atlayalım. Arkadaşlar tabii şuralarda köylülerin evi var. Hah, burası senin. Böyle minter falan evler yaptık. İşte buralarda falan kalıyorlar artık. Lan sen gitsene lan. Lan. Lan gitme lan, edit yapacağız. Neyse editi boş verin. Ay golemi. Lan nerede lan şu salak? Onu bir güzel döveceğim var ya. Evet. Arkadaşlar sanırım bunlar benden nefret ediyor ve köyden gitmemi istiyorlar. O yüzden ben yer altına bir ev yapacağım. Yani nasıl olacak diye soracaksanız orasını ben de bilmiyorum. Neyse hadi hadi. Yapmaya başlayalım çok konuşmadan. O toprak. Miniatür bir ev yapacağız şöyle. Gece oraya buralara geçireceğiz. Bence maden yapabiliriz. Köylülere dağıtabiliriz madenlerimizi. Belki de zümrüt buluruz. Zümrüt veririz. Barış, barışırlar yani. Şöyle madenlerimizi toplayalım. Beleş maden.
Şu an hemen bir şöyle yapacağım. Dur bir saniye. Şimdi şuradan gideceğiz. Bana yan bakan olursa direkt koyacağım ha. Lan Yunus! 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 Tehlikede ya. Adam risk sever ya. Şurayı kapatalım da. Var hayvanlar kalmasın. Köylüler de giriyor. Allah şöyle, Allah böyle bir köylülere akıl niye verdi ki? Neyse. Lan benim evim oraya. Çık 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 çık. Çıkın lan çık çık. Benim ev, herkes de benim evime toplanıyor. Acaba neden bilmiyorum. En geniş olan evimizi göstereyim mi? Burası da olmayabilir. Elim yoruldu ya oynamaktan. Neyse hadi. En geniş evimiz bura. Yani burayı çünkü bura en uzaklarsı. Neyse ya bari teras kattan bir izleyelim. Hop, bir yere gidemezsin. Neden? Öldüreceksin. Lan Allah kahretsin. Kaç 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 kaç. Lan. Balkondan kaçıyorum şu an. Nerede lan bu? Nerede lan? Nerede? Bilmiyorum. En son yukarı çıktığını gördüm. Yemin ediyorum bir koyarım ha. Nereden geldi o ses? Bilmiyorum. Hmm. Gebertirim sizi. Ne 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 ne. Ne. Bak gebertirim gerçekten ha. Gebertirim. Diliniz takıldı. Bak. Elimdeki çakmağı görüyor musunuz? Böyle yakarım sizi ha. Balık yakıyormuş gibi yakarım ha. Allah Allah. Sanki onlara bir şey yaptım. Çiğ mornalarımız var şurada. Lan buraları da kapatın ya. Evet, acaba ne yapacağız? Bu kadar küçük. Aa bak. Bak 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 bak. Bunlar büyümüş ve bunlarla bizim toplamamız kalıyor. Elim yoruluyor.
Oh. Neyse bir eve gidelim. <coughs> Lan ne arıyorsun lan orada? İşte orada. Nerede nerede? Bilmiyorum. Boş. Eller havaya, donlar aşağı. Hop. Aa, balıkla mı sallayacaksın? Lan çekil lan, şunu kıracağım şunu. Nasıl kaçacağım? Bok kaçarsın. üç, iki, bir, go. Nene. Neyse ben biraz uyuyacağım ya şurada. Yakalayın yakalayın. Ay, giremezsiniz giremezsiniz. Lan blok koyacağım, blok blok. Kapat kapat kapat, giremezler giremezler. Tabi giren vallahi hapsolur. Oh be. Arkadaşlar bugün çok ilginç bir gündü ve ama bilmiyorum. Ve biraz zaman geçti. Ben bir buradan risk alıp teknik clutch aldım. Evet şu an merdiven clutch yapmak istiyorum. Ananı yapamadım. Normal yapıyorum. Git buradan, öldürürüz yoksa seni. Nasıl öldürürsünüz ya? Iron golemle. Iron golemi vursanıza ben bana bir şey yapmaz ki bak. Hatta durun canı dolsun bir. Sonra bir yapacağız. Vuracağım. Biraz yanıma canım dol, dol dolsun bir. Bak bu bana saldırmıyor ki. Aa, bu saldırmıyor ki. Dur iyileştirelim bari. İyileştirdik. Gördün mü? La. Neyse biz öldürürüz seni. Nasıl ya? Nasıl öldürürsün? Belki de bilemezsin. Belki de bilirsin. Yani. Nasıl oğlum ya? Hayalet moduna geçtim yanlışlıkla oğlum. Yani bence olamaz öyle bir şey. Olur olur. Biraz zaman geçince. Lan Creeper'lar gelmiş. Bu Creeper'lar biliyorsun, biliyorsunuz ki Biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki tabii ki de bir tek köylüler ve Iron golemleri saldırmazlar. Eyvah, kaç. Kaç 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 kaç. Lan geliyor bu. Creeper'lar merdivenlerden çıkabilir. Oh ne? Ha, ezik. Lan merdiven gitmiş. Dur şunu tamir. Burada burada gel. Yok yok lan burada değilim, ben burada değilim. Merdivenden tırmanıyor mu? Tırmanamıyor musun lan? Ezik. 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 Oh! Pardon abi, pardon pardon. Lan ben niye bu kadar iyi? Bakalım başka creeper yoktur. Ama burayı tamir etme görevi bende ya. Şaka yapıyorsun. Zaten var. Ah. Al işte tahta da yok. Tahtam yok, tahtam yok. Odun da yok. Bu nasıl bir iştir kardeş? Maalesef buradan toprakla yapmak zorundayız. Taş yapalım daha iyi olur ya. Allah kahretsin ya. Böyle bir şey olmaz olsun. Onu gelme bak. Baruta ihtiyacım var belki. Oh, Allah'tan sudaydı ki azar almadı. Hazar. A, a. E ben burada kaldım. Belki de şuradan biraz yüzelim. Belki de vardır şu. Allah Allah. Oğlum bunlarda bir iş var ama çözemedim ya. Allah Allah. Creeper spamlamışlar. Allah Allah. Ya bunlar niye böyle yapıyor? Elimdeki blok, bloklar bitecek ya. Bitecek bitecek. Of. Bitsin istiyorlar elimdeki bloklar değil mi? Ya ben pes ya vallahi pes pes. Böyle köylü olmaz olsun ya.
Çıkarttık da. Aha vallahi gece oldu. Ben gece olursa iyi bir intikam alırım. Tamam bunlar bir girsin girsin. Herkes girsin girsin. Aynen kardeşim, girin girin girin. Girsenize, boş yatak var. Oğlum gireceğiniz mi? Girmeyeceğiniz mi? Ya oğlum boş yatak var ya. Allah. Girmeyen köyler yemin ediyorum. Ez. Ez değiller. Onun geri kalanları onlar savaşacağım. Onlar da savaşamayacak, ölecekler. Nasıl fikir ama? Heh. Böyle geber, geberirler artık. İntikamımızı da alırız. Neyse ya. Lan git git. Gitmem ki, gitmem ki, gitmem, gitmem, gitmem ki. Herkesi kovarım ha. Girenler yemin ediyorum geberir ha. Aferin, girmedin kardeş. Çekil. Heh, tamam. Orada haps kaldılar. Ve artık iki köylü kurtulmuş oldular. Lan gebereceksin. Vurayım mı ha? Vurma. Ha, geberirsin öyle korkarsın ha.